Peygamberin ayı Şaban'da peygambere aşkımızı, muhabbetimizi artıracağız. Ramazan da ümmetimin ayı buyuruyor Efendimiz. Halbuki Ramazan-ı Şerif Recep'ten ve Şaban'dan daha faziletlidir. Ümmeti merhume, seçilmiş ümmet, kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Siz ümmetler içerisinden seçilmiş en seçkin ümmetsiniz. Ey ümmet Muhammed, siz kadri kıymetinizi bilmiyorsunuz. Siz İslam'ın izzet ve şerefini terk ettiğiniz için, Avrupa'yı, Amerika'yı, Siyonistleri dost edindiğiniz için sürünüyorsunuz. Halbuki Allah'ın ve Resulünün, Kur'an ve sünnetin hayatınıza hakim olduğu dönemleri bir baksanız, bir baksanız Hulefai Raşidin dönemine, bir baksanız Emevi, Abbasi, Selçuklu, Osmanlı yüzlerce yıl cihana yön vermiş, hakkı ve adaleti hakim etmiş, ilahi kelimetullah için can almışlar, can vermişler. Ama İslam'ın, insanlığın, müminin izzetinin, şerefinden ödün vermemişler. İşte siz eğer, eğer Kur'an ve sünnete tabi olursanız aziz olursunuz. Ümmetler içerisinden seçilmiş en hayırlı ümmetsiniz. Hayrınız nereden kaynaklanıyor? Te'murûne bil ma'ruf. İyiliği emredersiniz. Kötülükten vazgeçirirsiniz. Ya bana ne demezsiniz. Günahlardan bana ne demezsiniz. Hayrı tavsiye edersiniz. İyilik yaparsınız. Mazlumun yanında olursunuz. Zalime sen zalimsin dersiniz. İşte ümmeti merhumenin, ümmeti Muhammed'in özellikleri bu. Onun için Ramazan-ı Şerif'te bu ümmete tahsis ediliyor. Bu ümmetin şerefi ve izzetini artırmak için Ramazan da ümmetimin ayı buyuruyor. Onun için kardeşlerim, bugünler arınma ayları. Bugünler arınma günleri. Bu aylar arınma ayları. Bugünler Mevla'ya erme, Mevla'yı bulma, Mevla'nın rızasına kavuşma günleri. Kardeşlerim, dünya hepimizin imtihan yurdu. Bu dünyaya sadece yiyip içip, kazanıp, parayı stoklayıp, çoluk çocuk elde edip, sonra da keyfe keder yaşamak için gelmedik. Biz bu dünyada belli vasıflara ve özelliklere sahip olmak için geldik. Eğer bu vasıflara, özelliklere sahip olursak Allah'ın izniyle çok büyük cennetlere varis olacağız. Çok büyük lütuflara varis olacağız. Hem bu dünyada aziz olacağız, Ecdadımız gibi, Osmanlı gibi, Selçuklu gibi hem de ahirette Allah'ın rızasını bulan, cennetine varis olan, Firdevs cennetlerine varis olan ümmetlerden olacağız.